Merhaba Sinan.
Merhaba Ceren.
Öncelikle tüm katılımcılarımıza hoş geldiniz diyerek söze başlamak istiyorum. Bugün çok kısa bir şekilde nelerden bahsedeceğiz, onun hakkında bilgi sunmak istiyorum sizlere. Bugün aslında değişen, dijitalleşen dünya ile birlikte, burada bir parantez açmak istiyorum. Yani pandemi ile birlikte aslına bakarsanız birçok şey değişti. Ve bu değişimle birlikte bizler programlarımızda ne gibi güncellemeler yaptık, ne gibi eklemeler yaptık. Aslında bunlardan bahsediyor olacağız. Onun haricinde de Mayıs ayında başlayacak olan Dijital Pazarlama Yönetimi Micro MBA programımız ile ilgili sizlere içerik ve akış hakkında kısaca bir bilgilendirme sunuyor olacağız. Ben lafı uzatmadan çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Ceren Baybora. İstanbul Business School'da program ve ürün yöneticiliği yapıyorum. Sizlerle olmaktan da şu an çok mutluyum. Umarım çok keyifli bir sohbet geçiririz. Ben sözü Sinan'a bırakıyorum kendisini tanıtması için.
Teşekkürler Ceren. Bahsettiğin gibi bugün güzel bir lansmanda aslında beraberiz. Hem İstanbul Business School'un bu yeni döneme nasıl hazır olduğunu, nasıl hazırlandığını aslında paylaşacağız. Hem de güzel bir programı tanıtacağız. Ben de Management Center Türkiye'nin danışmanlarından birisi olarak aslında IBS Türkiye'ye bu projede destek vermekten çok memnun oldum. Danışmanlık tarafını aynı zamanda tasarıma da desteklemek çok güzel oldu. O anlamda ben de çok heyecanlıyım bu program için ve aynı zamanda bugün yapacağımız paylaşım için.
Sizler de.
Dilersen böyle bir hızlıca soru cevapla başlayalım. Biraz senden çünkü hem IBS hakkında hem de bu program hakkında birkaç açıkçası merak ettiğim soruyu cevaplamanı rica edeceğim.
Tabii.
Öncelikli olarak bir IBS'ten başlayalım isterim. İstanbul Business School Türkiye'yi bize kısaca tanıtabilir misin?
Tabii.
Ne amaçlıyor IBS ve neler yapıyor?
Tabii. Çok kısaca bahsedeyim size. Aslında İstanbul Business School iş dünyasına yönelik mikro MBA programları sunan bir kurumdur. İstanbul Business School'da aslında en büyük mottomuz bizim de İş dünyasının önde gelen profesyonellerinin eğitimci olduğu deneyimin aslında tecrübelerle ve deneyimlerle aktarıldığı programlar sunuluyor. Bizim en büyük farkımız bu diyebiliriz. Çünkü siz bu programa katılırken bir üniversite eğitimine, bir akademik eğitime katılmış olmuyorsunuz aslında. Tamamıyla bu programdan ayrılırken sizler deneyim ve tecrübelerle ayrılmış oluyorsunuz. Bu da çok değerli. Bu şekilde kısaca.
Süper. Peki bir de hani bu programlardan bahsettin. O programları birazcık daha detaylandıralım. Hani neler yapıyor IBS, hangi tarz programlar sunuyor? Onunla ilgili bilgi verebilir misin?
Şöyle aslında İstanbul Business School yeni nesil öğrenim prensiplerini konu almış. Yani yeni nesil öğrenim prensipleriyle katılımcıların edindiği bilgileri kalıcı hale dönüştürmeyi hedefliyoruz. Maksimum öğrenmeyi hedefliyoruz. Kalıcı bilgi bizim için esasımız aslında diyebiliriz. Onun dışında Action Learning grupları oluşturuyoruz. Action Learning grupları ile birlikte grup ödevleri veriyoruz. Grup içerisinde pekiştirme ve paylaşımı bu sayede arttırmış oluyoruz. Kişiler de aslında bundan çok memnun oluyorlar katılımcılarımız. Güzel dönüşler de alıyoruz. Onun haricinde modüllerimizin sonunda minik testlerimiz oluyor ve 8 hafta süren eğitim programımızın sonunda da biz bir grup ödevi yerine bireysel bir ödev veriyoruz bu sefer. Bireysel ödev ile birlikte de kişi 8 hafta boyunca öğrendiği bilgiyi pekiştirme imkanı aslında sağlıyoruz. Ve eğitimlerimizin sonunda da başarıyla tamamlayan katılımcılarımıza bir başarı belgesi veriyor olacağız. Bu şekilde.
Peki, burada belki şunu da konuşmakta fayda var. Hani bir IBS belki böyle bir yaptığı ve farklı olduğu başlıkları böyle bir tabloda özetlemek istesen nasıl özetlerdin?
Tabii şöyle, aslında benim en büyük İstanbul Business School'da hoşuma giden şey diyeyim, şu: iş dünyasının tecrübeli kişileri tarafından deneyim, tecrübe aktarımı çok kıymetli. Şu an aslında belli yerlerde, üniversitelerde kişiler artık eğitim almaktan sıkıldılar ya da standart bir şeye bağımlı kalmaktan sıkıldılar. Ve deneyim, tecrübe artık çok daha kıymetli olmaya başladı. Özellikle pandemiyle birlikte de bunu bize çok net hissettirdi diyebiliriz. Onun dışında zaten network, en büyük hedefimiz network. Network, yeni bağlantılar kurma imkanı tanıyoruz kişilere. Eğitmenler ve konuk konuşmacılar ile iletişim halinde kalabiliyorlar. İletişim kurabiliyorlar. Daha öncesinde görüşemedikleri, tanımadıkları kişilerle sıfırdan tanışabiliyorlar. Bu da çok kıymetli bence. Onun dışında çekici eğitimler ve konular işliyoruz. Aslında sürekli güncelleme bizim en büyük hedefimiz. Eğitimlerimizi devamlı olarak güncelliyoruz, sistemlerimizi devamlı olarak güncelliyoruz. İçerikte sabit kalmıyoruz.
Aslında günümüzü takip ederek devam ediyoruz. Ve marka bağlantısı zaten İstanbul Business School IBS Türkiye zaten herkes tarafından artık bilinir olmaya başladı. Destek partnerlerimiz zaten Management Center Türkiye ve European Leadership University bizim yurt dışı iştirakimiz. Burada dediğim gibi aslında deneyimli profesyonellerden deneyim paylaşımını siz almış olacaksınız.
Pekala. Bence artık IBS Türkiye hakkında güzel bir çerçeve oluşmuş oldu. Çok sağ ol paylaştıkların için. Biraz da dilersen biraz bu yeni programımıza yavaş yavaş gelelim.
Rica ederim.
Bu yeni programı aslında nasıl bir çatıda, nasıl bir yaklaşımla sunacağımız konusunda yine senden bilgi alabilsek çok sevinirim.
Tabii. Tabii ben aslında bunu 4 başlıkta topladım. Bizim de aslında İstanbul Business School'un çatı başlıkları diyebilirim size. 4 başlık nelerdir? Dijital kütüphane erişim imkanımız var, yeni nesil öğrenim yöntemleri, dijital sertifikasyon imkanı, deneyim tecrübe aktarımı diye toplayabiliriz. Dijital kütüphane erişim dediğimizde bugün tüm sistemler biliyorsunuz aslında online'a çevrildi. Hayatımız artık bilgisayarlarda, tabletlerde, telefonlarda geçmeye başladı. Dijital kütüphane dediğimizde de istediğiniz her yerden, dilediğiniz zaman diliminde aslında sınırları aşan bir dijitalleşmeden bahsediyoruz. Onun haricinde yeni nesil öğrenim yöntemleri dediğimizde de az önce de bahsettiğim için kullanılan araçlar, yöntemler ve modeller ile bilgilerinizi beceriye dönüştürüp aslında kalıcı olmasını sağlıyoruz. Action Learning grupları ile ve bireysel ödevlerle de bunu destekliyoruz. Dijital sertifikasyon dediğimizde opsiyonel olarak European Leadership University, yurt dışı iştiraki üniversitemiz ile birlikte sizlere sertifika imkanı sunuyoruz. Deneyim tecrübe aktarımı dediğimizde de zaten en başından beri söylediğim İstanbul Business School'un en kıymetli şeyi dediğimiz iş dünyasının profesyonelleri tarafından teorinin deneyimle tecrübeyle aktarılmasını sağlayarak aslında kişilerin hayatlarına katkı sağlıyoruz.
Valla <clears throat> Ceren, dört dörtlük bir tablo gördüm gerçekten de. Ağzına sağlık. Dilersen birazcık yer değiştirelim. Eğer senin bana bu programla ilgili soracağın sorular varsa biraz da onun üzerinden devam edelim.
Tabii. Öncesinde kısaca altyapıdan bahsedeyim ben. Altyapıda da biz online platform kullanıyor olacağız. Ve dijital kütüphane olarak da Canvas programını size özel açıyor olacağız. Umarım sağlıklı ve verimli bir yıl olur diyelim. Senden de kısaca içerik ve akışla ilgili bilgi almak isteriz. Heyecanla bekliyoruz.
Büyük, büyük bir zevkle. Şimdi öncelikli olarak bakacak olursak her programı biz tasarlarken önce bir neden sorusunu ortaya koyuyoruz. Önce bir neden bu programı yaptık ve bu programı neden acaba siz tercih etmelisiniz? Biz bunu 4 tane başlık altına toparladık senin de bildiğin gibi. Bir tanesi bu yeni nesil tüketici davranışlarını kavramak için dediğimiz bir başlık var. Demin de bahsettim, pandemi birçok şeyin hızlandırıcısı oldu ama zaten tüketiciler, müşteriler değişiyordu, pazar değişiyordu, pazarlama taktikleri değişiyordu. Bunu bir anlamak lazım. O yüzden buraya bir odaklanacağımız bir kısım var. İkincisi, markalarımızı bir kere doğru hedef kitleyle nasıl etkin bir şekilde ve verimli bir şekilde ulaştıracağız ve onlarla nasıl iletişim kuracağız konusuna odaklanmak gerekiyor bu yeni dünyada. İkinci başlığımız bu olmalı diye düşündük. Üçüncüsü, özellikle bu dijital pazarlama dünyasına baktığımız zaman birçok mecra var, birçok araç var. Ama acaba hangileri bizim için doğru araçlar ve bunu nasıl daha verimli kullanabiliriz konusuna odaklanacağımız bir kısımda biraz hani her katılımcının kendi ihtiyacına yönelik araç setlerini ve araçları etkin şekilde kullanma noktasına odaklanmamız gerektiğini düşündük. Son başlıkta günün sonunda bunun hepsini belki de bir stratejiye dönüştürmek ve bunu da kampanyalara dönüştürmek için o büyük resme odaklanmak gerektiğini düşündük. Aslında önce bir ufak araçlardan başlayıp sonrasında ana stratejiye doğru giden bir yolculuk olmalı diye hayal ettik ve bu yolculuğa çıktık ve bunun sonunda da böyle bir programa başlamaya karar verdik. Peki buradan da bir neler öğreneceğim sorusuna geçelim. Hani dediğim gibi bunlar nedenimizdi. Peki bunları nelerle birleştirdik? Yine bunu da belli başlıklar altında anlatabilirim. Birincisi bir kere trendleri fark etmek. Dijital pazarlama trendlerini nasıl daha iyi fark ederiz ve bunu nasıl daha iyi kullanırız konusu. İkinci başlığımız biraz arama motorları üzerine olacak. Arama motorları konusunu tabii ki belli başlı bu konuda bunu en iyi bize sunan altyapıları da birazcık daha derinleştirerek konuşacağız. Bunlar sayesinde hedef kitleye nasıl ulaşabiliriz bu konusuna bakacağız. Üçüncüsü sosyal medya. Sosyal medya sadece ismi aynı, içeriği sürekli değişiyor. Yeni sosyal medya araçları çıkıyor. Bazı sosyal medya araçları etkinliğini kaybediyor veya yeni araçlar eklenebiliyor. Bunu da verimli kullanmak ve burada da iz bırakan iletişim yapmanın aslında altını çizeceğiz. Bir dördüncü başlığımız doğru tasarım ve içerikler yaratmak. Bu işte sitelerimizi veya sosyal medya tasarımlarımızı nasıl daha etkin ve nasıl bağlılık yaratacak şekilde, etkileşimi maksimize edecek şekilde kullanabiliriz konusuna odaklanacağız. Web sitesi optimizasyonu tabii ki olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi olacak bu program içerisinde. Bunu nasıl daha etkin ve nasıl daha fazla görünür olabilmek adına verimli bir şekilde kullanacağız. Bir altıncı başlığımız da hedef kitleyi daha iyi tanımak ve aynı zamanda verilerin gücünden de faydalanmak. Yani yaptığımız bütün aksiyonların sonuçlarını ölçümleyebilmek, bu ölçümlerden aslında kendimizi yeni yol haritaları çıkartabilmek anlamında bu verilerin gücünden nasıl daha fazla yararlanabiliriz konusu olacak. Bir son başlığımızda E-ticaret olacak. E-ticareti çok derinlemesine girmeyeceğiz ama e-ticaretin temellerini bu programın içerisinde mutlaka paylaşacağız. Bu yaptığımız bütün yatırımları, bütün ne diyelim kaynak, enerji ve efor harcamalarını sonrasında nasıl geri döndürebiliriz konusunda o e-ticaret modelleri, farklı gelir modellerini paylaşacağımız, değerlendireceğimiz ve bunları da aslında belki de kendi araç setimize katacağımız bir akış düşündük. Yani bu temel 7 başlığı demin de bahsettiğim gibi ana stratejiyle de birleştireceğimiz bir 8 modüllük bir program hayal ettik ve bunları aktarmayı hedefledik. Peki nasıl olacak bunlar? Bakacak olursak aslında buna yönelik de bir böyle kısa paylaşım yapacağım bir sayfam var. Şimdi Şebnem oraya geçtiği zaman oradan devam ederiz. Aynen. 8 tane farklı konuya odaklı dijital kütüphane. Senin de bahsettiğin gibi. Her bir eğitim için bir tane dijital kütüphanemiz olacak. Katılımcılarımız oradan beslenecekler eğitimlere gelmeden. Eğitimlere gelmek ne demek? Online atölyeler yapacağız. Her hafta ikişer saatlik online atölyelerde. Burada bu dijital kütüphanedeki malzemeleri aslında tartışacağız. Bunları birazcık içselleştireceğiz. Vakalarla destekleyeceğiz. Sonrasında grup ve bireysel projelerle aslında öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Öğrendiklerimizi birbirimize aktaracağız. Birbirimizden o sinerji ortamında öğrenmeye devam edeceğiz. Ve senin de bahsettiğin gibi bence gerçekten de IBS Türkiye'nin en güçlü kası olan o dijital pazarlama liderleriyle, yani bu işin aslında uzmanlarıyla böyle ufak seanslar da yapacağız bu online atölyelerde. Onların deneyimlerinden, tecrübelerinden dinleyeceğiz, öğreneceğiz, paylaşacağız ve böyle bir iki tarafında birbirinden öğrendiği, birbirinden duyduğu paylaşım seansları tasarlayacağız. Bu sayede aslında bir iki taraflı kazan kazan formatında da gitmiş olacak. Böyle ben kabaca aslında bu 8 modülden bahsettim ama çok hızlı hızlı istersen isimlerinden de bahsedeyim.
Tabii.
Bu da artık böyle sunum formatımızı kapatabiliriz. Hatta böyle bir baş başa devam edebiliriz.
Hı hı.
Aynen öyle. Şimdi ilk modülümüzde temelde aslında programa giriş yapacağız. Yani dijital pazarlamanın temelleri ve dijital dönüşümü birazcık konuşarak başlayacağız.
Hı hı.
İkinci modülümüzde biraz daha arama motorları tarafına gireceğiz. Arama motorlarıyla hedef kitleye ulaşma konusu. Üçüncü modülümüz sosyal medya. Sosyal medyada iz bırakan iletişim demiştik. Dördüncü modül içerik pazarlaması. İçerik pazarlamasıyla bağlılık yaratmak konusuna odaklanacağız. Beşte demin bahsettiğim web sitesi optimizasyonu. Altıda verileri içgörüye dönüştürme.
7'de e-ticaret konusu ve 8. modülde de bahsettiğim gibi o 8 haftalık programın sonunda da aslında bütün öğrendiklerimizi bir genel stratejiye, kendi markamız için bir dijital pazarlama stratejisi ve kampanyalarına nasıl dönüştürdüğümüzü konuşacağız. Orta kısımda ve son kısımda birer tane proje ödevimiz olacak. Bireysel ve grup çalışması. Yani bu programı tamamlayan arkadaşlarım hem teorik bilgiler edinmiş olacaklar hem de bu teorik bilgileri pratik çalışma ortamlarında ufak ödevlerle, ufak grup çalışmalarıyla deneyimlemiş olacaklar. Son olarak da dilersen bu 8 haftayı bir hayal ettirelim. En azından bir haftasını hayal ettirelim.
Tabii.
Bu programa katılan arkadaşlarım o bir haftayı nasıl geçirecekler ondan bahsedeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi haftayı şöyle bir pazartesi sabahı gibi düşünün. Pazartesi sabahı 8'de size düşen bir e-mail ile o bahsettiğimiz dijital kütüphane size açılmıştır modülün mesajını alacaksınız ve sabah 8'den itibaren pazartesi günü aslında çarşamba günkü online modüle kadar, online atölyeye kadar vaktiniz var. İstediğiniz kadar bu kütüphanede zaman geçirebilir, buradaki kaynaklardan faydalanabilir, videoları izleyebilir, kitapları okuyabilir, ek kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Her hafta çarşamba günü muhtemelen akşamüstü, yani mesai saatlerinde dışında olacak şekilde böyle bir 2 saatlik seansımız olacak. O 2 saatlik seansta aslında katılımcılarımızın o haftanın konularını tartışacağı, birbirlerine paylaşacağı, bizim destekleyeceğimiz, aynı zamanda konuk konuşmacılarımızla ve eğitmenlerimizle de o konuları biraz daha derinleştireceğimiz bir 2 saatlik seansımız olacak. Bu seans tamamladıktan sonra o hafta yine Perşembe, Cuma günleri üzerine düşünme, biraz daha tartışma, kendi içimizde bunu kendi hayatımıza aktarma zamanı. Her hafta Cuma günü ufak bir modül kapanış testi paylaşacağız katılımcılarla. Çok basit, o haftanın konusunu pekiştirmek amacıyla, oradaki öğretileri biraz daha içselleştirmek amacıyla basit sorulardan oluşacak bu test. Ve zaman da pazar akşamına kadar olacak. Yani cuma akşamından, cuma sabahından hatta pazar akşamına kadar bu testi cevaplamak için, üzerine düşünmek için vakitleri olacak. Her pazar akşamı testi tamamlayan arkadaşlarıma bir sonraki hafta pazartesi sabahı yeni modülün dijital kütüphanesini göndermiş olacağız. Böyle bir kurgu hayal ettik. Bu kurgu içerisinde 8 haftada bu programı tamamlamak mümkün olacak diye ben böyle kısaca özetlemiş olayım bu programı nasıl hayal ettik, nasıl kurguladık.
Hı hı.
Senden de dilersen bu programa aslında ilgi duyan arkadaşlarım nasıl başvurabilir, ne yapabilir, bu konuda bilgi alalım.
Hı hı. Tabii, şöyle çok teşekkür ediyorum öncelikle. Gerçekten detaylı bir içerik ve akışı oldu bizim için. Kişiler de eminim az çok kafalarında hayal etmişlerdir diye düşünüyorum programımızı. Aslında kısaca özetleyecek olursa 8 haftalık bir programımız var. Ve 8 haftanın sonunda belli bir modülümüz canlı atölyelerden, uygulamalı atölyelerden oluşacak olup belli modüllerimiz de aslında deneyim seanslarından oluşacak. Dijital kütüphaneye erişim şeklinde gerçekleşecek şeklinde ben de kısaca böyle toparlamak istiyorum.
Bunun için sevgili katılımcılarımız ne yapmaları gerekiyor? Aslında çok basit. Bilgi@ibsturkiye.com bizim mail adresimiz, genel mail adresimiz. Onun haricinde bizlere www.ibsturkiye.com web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Dijital pazarlama yönetimi, Micro MBA programının içerik ve akışı da orada mevcut. Mayıs ayında başlıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız diyelim.
O zaman bizi takip etmeye devam edelim.
Aynen. <laughs> Ben çok teşekkür ediyorum Sinan. Çok keyifli bir sohbetti benim için. En azından katılımcılarımıza bu şekilde de bilgi vermiş olduk. Senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Çok teşekkürler Ceren. Dediğim gibi ilgilenen arkadaşlarımızı ilettiğin iletişim adreslerinden bilgi almak için bizimle kontak kurabilirler diyorum.
Evet, bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.